Herkese merhaba, ben Can. Bugün mikro denetleyiciler dersinde Arduino ile ışık yakacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk önce Arduino Uno'muzu bir görelim. Gördüğünüz gibi kartımız burada. Developer kart olarak geçiyor. Bunun üzerindeki ledleri yakacağız şimdi. Bunun için Arduino yazılımına giriyorum. Açılmasını bekliyorum. Arduino yazılımımız geldi. Gördüğünüz gibi açıldı. Her şeyimiz tamam gözüküyor. Tekrar şeye dönüyorum. Kamerama dönüyorum. Artık Arduino'mu takabilirim. Burada gördüğünüz gibi bir port var. Giriş var. Burada da aynı girişten vardı. Buradaki girişe bunu takıyorum. Taktıktan sonra bilgisayarıma bağlamadan önce kartı şöyle bir gösterim yapmam lazım. Buraya geliyorum. Tools'a basıyorum. Yazılımın içinden buradan portlar kısmına geliyorum. Bakın portlarda iki tane port gözüküyor şu an. COM3 ve COM4 gözükmekte. Farkındaysanız kartım bağlı değil şu an. Başka bir kart da yok elimde. Ama üçüncü ve dördüncü giriş dolu olarak gözükmekte. Bu olabilir. Yazılımsal bir şey. Şimdi portumu bağlıyorum bilgisayarıma. Kartı bağladım. Tekrar buradan Tools'a geldim. Port dedim. Gördüğünüz gibi COM5 geldi bu sefer. Buradan COM5'i seçiyorum. Artık kartımı seçtiğime göre bir de üstüne gelip buradan Arduino'nun kartın nasıl bir model olduğunu seçmem gerekiyor. Benim Arduino'm Uno. Arduino Uno'yu da seçtikten sonra bu sefer kartımız hazır. Şuradan size göstereyim. Google'a girdim. Bakın gördüğünüz gibi kartın üzerinde her bir saniyede bir ışık yanıyor. Fakat şu an yenilendi. Yan sön yan sön olmaya başladı. Buradan dosyalardan şöyle yapacağız. Example örneklerden basic. Buradan da Blink'i açacağız. Blink örneğini açtıktan sonra bunu bir büyütelim. Evet, gördüğünüz gibi Blink şeyi yan sön modudur. Yan sön modunu bir şey aktaralım, bir yükleyelim, upload edelim. Neden upload olmadığını soralım.
Burada bunu silip tekrar upload dersek. Heh, evet. Uploadladı. Şimdi kartımıza geçelim. Kartta gördüğünüz gibi bir saniyede bir ışık yanıyor artık. Bakın yandı, söndü, yandı, söndü, yandı şeklinde. Her bir saniyede bir ışık yanıp sönüyor. Bir saniye delay'ımız var. Şimdi bunu uçakların arkasındaki pat pata dönüştürmek için bu sinyal dikkat ışığını çevirmek için böyle bilirsiniz tık tık yanıp söner, bekler, tık tık bir daha iki kere atıp söner böyle. Bunu yapmak için de Arduino'ya şunu diyoruz. Bakın burada diyor ki pin mode LED build output diyor. Yani çıkışın LED diyor. Altında diyor ki digital write yüksek parlama, yani LED'in yüksek olduğu parladığı zaman burası diyor. Ardından bir saniye delay ver diyor. Sönsün diyor. Bir saniye delay sonra tekrar yansın. Bu kadar basit. Bakın wait a second diyor. Yani bir saniye bekledikten sonra diyor. Burada high olan yakış, low olan sönüş olarak geçer. Bunu kopyalıyorum. Bu kodları kopyaladıktan sonra CTRL-C hemen alt tarafına bir alt satırına geçiyorum ve yapıştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi artık bundan iki tane var. Yani bir saniye yan, bir saniye sön, tekrar bir saniye yan, tekrar bir saniye sön. Ama bu bildiğiniz gibi aynı şeye denk gelecek. Buraya gelip delaylarını 1000 milisaniyeden 100 milisaniye düşürüyorum. Yani bir saniyeden 0.1 saniyeye düşürdüm. Sadece sonuncu söndükten sonraki delayı 1 saniyede bırakıyorum. Eğer onu da 100 milisaniye düşürseydim, yani 0.1 saniye yapsaydım, bu sefer hiç durmadan pat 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 yanmaya başladı. Biz iki kere yansın, bir saniye beklesin, iki kere daha yansın. Yani dikkat ışığı gibi olsun istiyoruz. Bunları Arduino'nun içine yüklüyorum. Bakın yükledikten sonra göreceksiniz ki bakın iki kere yanıp sönüyor. Tabii kameranın FPS'i yetmeyebiliyor bazen. Bakın gördüğünüz gibi pıt pıt söndü. Kameranın FPS'i şu an zorlanıyor yakalarken. Bir şöyle yapabiliriz. Küçük bir refresh atabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi tık tık yandı söndü. Tekrar aynısı oldu. Artık uyarı ışığına döndü. Eğer bunları silersek Buradan gelip de bu delayları atıyorum ki şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Buradaki delayı işte 2 saniyede çıkartabilirsiniz. 2 saniye yapıp tekrar yüklerseniz arada bir sefer uzun bırakır. Bakın yandı yandı söndü, bekledi bekledi. 2 saniye sonra tekrar yanıp söner. Bir 2 saniye sonra bir daha süresiyle oynayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.